Thank you very much, Minister Ali.
Çok teşekkür ediyorum ee, Sayın Babacan.
Thank you very much for having me here. I um, want to begin uh, just by noting, since we are here in the Foreign Ministry, uh, that uh, a few days ago, um, Mister İnönü, who was the uh, Vice Premier and Foreign Minister of Turkey, uh, passed away after a long illness.
Öncelikle şu şekilde başlamak istiyorum. Ee, Dışişleri Bakanlığı'nda olduğumuz e, sebebiyle birkaç gün önce e, Sayın İnönü e, vefat etmişti.
Uh, he passed away in Houston. He was a good friend of the United States and a true patriot for Turkey, and I want to offer my condolences to the Turkish people and to uh, his family.
Son derece önemli bir dostuydu A B D'nin ve e, öncelikle başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum hem ailesine hem de Türk halkına.
Uh, as uh, my colleague has said, we've had wide-ranging discussions with the Prime Minister and then in our own uh, channels, and we will continue those discussions.
E, meslektaşımın söylediği gibi e, hem Başbakan Erdoğan'la hem de kendisiyle bir takım konuları e, tartıştık.
I want to take a moment to thank you very much for hosting the meeting that we are about to attend in Istanbul, the Neighbors Conference.
Kendisine teşekkür etmek istiyorum. Ee, Irak'a komşu ülkeler toplantısına ev sahipliği yaptığı için.
Turkey has been a good friend of uh, the United States and a good friend of Iraq, and we appreciate very much that you're going to host that conference.
Ee, Türkiye e, A B D'nin önemli bir dostu ve Irak'ın da önemli bir dostu olmuştur. Biz de bunu takdir ediyoruz bu konferansa ev sahipliği, ev sahipliği yaptığınız için.
We've had wide-ranging discussions about Iran, about Lebanon. Uh, we've talked about the Middle East uh, peace process.
Ee, Lübnan konusunda, İran konusunda tartışmalar gerçekleştirdik. Orta Doğu barış sürecini görüştük ve e, Ali Babacan da zannediyorum on iki ülkelik bir e, e, Orta Doğu turundan e, geldi ve kendisi de bilgilendirdi beni bu konuda ve bir de e, Kuzey Irak'taki soruna, sorununu da e, görüştük.
I know that Ali has just been from a twelve-country uh, tour of the region, and so uh, he had a lot of uh, updated information to give me. And of course, we've had a, uh, significant discussion of the problems in northern Iraq and the problem of uh, P K K terrorism.
Terör örgütü P K K'yı görüştük ve e, Sayın Başbakan'ın yanı sıra Dışişleri Bakanı Babacan'a da söyledik.
And um, I affirmed to the Prime Minister as well as to the Foreign Minister uh, that the United States uh, considers the P K K a terrorist organization, and indeed that we have a common enemy, that we must find uh, ways to take effective action uh, so that Turkey will not suffer uh, from terrorist attacks.
A B D'nin e, A B D e, P K K'yı terör örgütü e, olarak görüyor ve ortak bir düşman olarak görüyor ve etkili bir e, adım atılması e, gerektiği konusunda mutabık kaldık.
Uh, that is uh, destabilizing for Iraq.
E, Türkiye'nin e, daha fazla terör saldırılarıyla karşılaşmaması için, çünkü Irak'ın istikrarı için, A B D'nin ve Türkiye'nin güvenliği için de e, tehdit edici bir unsur.
It is a problem, therefore, of security for the United States and Turkey, and we will work together uh, to achieve our goals. Thank you very much for having me here.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Evet, değerli arkadaşlar, şimdi ikişer soru alıyoruz ve ondan sonra hemen müsaadenizi istiyoruz. İki soru bana, iki soru e, Sayın Bakan'a.